Merhaba. Mübarek Ramazan ayını da bu yıl neredeyse yarıladık. 12. gün ve 13. gün. Her Ramazan yapılan tartışma bu sene çok fazla yapılmadı. Özellikle sosyal medyanın bunda etkili olduğunu düşünüyorum. Mesela önceki Ramazanlarda neyi konuşuyorduk? Şu orucu bozar mı? Bu orucu bozar mı? Şöyle yapılsa nasıl olur? Böyle yapılsa nasıl olur? Ama sosyal medyada daha Ramazan gelmeden önce bunlar gündeme geldiği için, tartışıldığı için çok da tartışılmadı. Bir de ne merak ediliyordu? Acaba Ramazan'ın ilk dayak haberi nereden gelecek oruç tutmayanlarla ilgili? İlk dayak haberi bu da olmadı. Çok şükür diyelim. Ya düşünebiliyor musunuz? İnsanlar başkalarının tuttuğu oruçla ya da tutmadığı oruçla kıyaslanıyorlar. Sanki başkası oruç tuttuğu zaman kendisi de mutlu oluyormuş izlenimi ortaya çıkıyor ki bir başkasının tuttuğu oruç ya da tutmadığı oruç kimseyi, bir başka kimseyi ilgilendirmez. Ben mesela bunu gurur meselesi ya da övünerek övünmek için söylemiyorum. Sadece yeri geldiği için anımsatmak istiyorum. 13 yaşımdan beri oruç tutuyorum. Tabii ben huzurlu kendimi hissettiğim için bu ibadeti yerine getirmeye çalışıyorum. Öyle söyleyeyim. Tutmadığım dönemler de oldu ama genelde 13 yaşımdan bugüne kadar orucumu aksatmamaya çalıştım. Dediğim gibi bu beni ilgilendirir. Bir başkasını ilgilendirmez. Bir başkası oruç tutuyormuş tutmuyormuş beni ilgilendirmiyor. Ama bazılarımız öyle bir hale geldi ki başkalarının yaptığı ibadetlerle ilgileniyorlar ve farkında olmadan aslında inanıyorsalar günaha giriyorlar. Ama benim aklımı kurcalayan bir şey var arkadaşlar. Mesela sürekli düşünmüşümdür. Oruç ne zamanlar başlıyor? Oruç gün doğumundan gün batımına kadar. Mesela Bursa'da benim bulunduğum enlem ya da boylam mı nasıl kıyaslanır bilemiyorum. Güneş 6.22'de, 6 saat 6'da 22 dakika geçe güneş doğuyor. Peki top ne zaman patlıyor? Yani imsak topu <laughs> ben size söyleyeyim 4.53'te. Saat 4.53'te. Ve top ne zaman iftar için, akşam için patlıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Tam 19.47'de. Ama güneş ne zaman batıyor? 19.40'ta. Hepsini topluyorum. Tam 52 dakika fazladan oruç tuttuğumuz ortaya çıkıyor. 52 dakika. Neden? Neden bu kadar çok oruç tutuyoruz? Neden? Çok merak ediyorum. Bu saat dilimi, bu saat sürelerini, oruç tutma sürelerini de Diyanet belirliyor. Birileri belirliyor. Diyor ki şöyle şöyle olsun. Acaba garanti olsun diye mi? Ama niye tam zamanında, dakikasında, dakikası dakikasında değil de 52 dakikalık bir fark var? 7 dakika akşamdan ve 50 küsür dakikada sabahtan fazladan oruç tutuyoruz. Neden 52 dakika bu kadar çok oruç tutuyoruz diye merak ediyorum. İster istemez de soruyorum ve mantığını bulamıyorum.
Mutlaka bununla ilgili bir açıklama, mantıklı bir açıklaması vardır diye düşünüyorum. Ve Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı, muhalefet, ana muhalefet lideri, Cumhurbaşkanı Erdoğan karşısında bir dava kazandı. Ama bu dava öyle sıradan bir dava değil. Man Adası davası ve Yargıtay Kemal Kılıçdaroğlu'nu haklı buldu. Man Adası'na kaçırılan bir takım paralar, bir takım rakamlar olduğu iddia edilmişti. Bununla ilgili sorular sormuştu. Soru önergesi gündeme getirmişti Kemal Kılıçdaroğlu ve buna karşılık Recep Tayyip Erdoğan çıkıp o dönem bir açıklama yapmıştı. Ne demişti biliyor musunuz?
Ey Kılıçdaroğlu, duy duy, ispat et. İspat ettiğin anda ben Cumhurbaşkanlığını bırakacağım.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan daha önce yaptığı bu açıklamayla ilgili bir açıklama bekliyoruz. Mesela ben bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak Sayın Erdoğan'ın bu konuyla ilgili istifa edeceğim demişti. Bırakırım Cumhurbaşkanlığını demişti. Bırakır mı? Hayır, elbette ki bırakmaz. Daha neler neler var bununla ilgili. Bundan daha da önemli konular. Herhangi bir yaptırımda ya da kendisiyle ilgili herhangi bir tasarrufta bulundu mu Sayın Cumhurbaşkanı? Hayır, bulunmadı. Ama başka bir soru daha var. Bu dava Kemal Kılıçdaroğlu'nun haklılığını kanıtlamış oldu. Bu sonuç, dava sonucu haklılığını kanıtlamış oldu ve ortaya şu soru geliyor. Şu olaylar, şu listeye bakın arkadaşlar. Şu listedeki bu paralar Man Adası'na kaçırılmış. Man Adası ile ilgili bir takım işlemler yapılmış ve bunlarla ilgili savcılık, savcılar ya da herhangi biri bir işlem yaptı mı şimdiye kadar? Yapmadı. Bundan sonra yapar mı?
Fakir çalmasını iyi beceremediği için fakirdir tabii.
Yapmaz. Peki bunlar suç değil mi? Bu paralar kimin parası arkadaşlar biliyor musunuz? Hı? Senin, benim, hepimizin paraları. Bunlar bizim paralarımız. Bunlar Yargıtay da bu kanıya vardı, bu sonuca vardı. Türk milletinin parası, tüyü bitmemiş yetimin hakkı Man Adası'na kaçırılmış. Mübarek Ramazan günü böyle bir sonuç ortaya çıkıyor ve birileri çıkacak, bunu savunacaklar. Bu kul hakkını, yenen bu kul hakkını haklı göstermeye çalışacaklar. Tıpkı bundan önce olduğu gibi bundan sonra da böyle olacak, böyle olmaya devam edecek. Kemal Kılıçdaroğlu davayı kazandı da ne oldu? Haklı olduğu ortaya çıktı. Ama karşı tarafta bu davaya karşı dediğim gibi bir tasarrufta bulunacak bir dirayet var mı? Ya da bunlardan hesap soracak bir erk var mı Türkiye Cumhuriyeti'nde mevcut bugünkü sistemde, düzende ya da sistemsizlikte?
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yardımcısı, birinci yardımcısı, kaç tane yardımcısı var, kaç tane danışmanı var bilmiyorum açıkçası. Fuat Oktay. Fuat Oktay'a sordular. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kaç aracı var, arabası, otomobili kaç var? Ne cevap verse beğenirsiniz, ne dese beğenirsiniz Fuat Oktay? Gerektiği kadar. Ne kadar? Gerektiği kadar. Peki bu gerektiği kadar ne kadar abi? Ben bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak merak ediyorum. Kaç tane aracı var ve neden bu araçların sayısı bu kadar fazla? Gerektiği kadar ne? 3, 5, 7, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 100, 200, 2000, 5000. Kaç tane? Nasıl bir savunmadır bu? Türkiye Cumhuriyeti'nin seçilmiş tek adamı dilediği gibi istediği kadar araba kullanabilir mi? Peki bu gerektiği kadarını kim belirliyor? Kim diyor ki evet bu kadar gerekli, 20 tane gerekli, 40 tane gerekli ya da 3 tane gerekli. Kim belirliyor bu gerektiği kadarını? İşte bunlar açık açık ve net ifade edilmediği zaman, açıklanmadığı zaman insanın da, sokaktaki adamın da, dışarıdaki yurttaşında geçim sıkıntısı yaşayan, ekonomik sıkıntılarla boğuşan sokaktaki insanın da kafası karışıyor. Neden Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'da bu kadar araba var, bu kadar otomobil var? Neden bu kadar uçağı var? Neden bu kadar sarayı var, bu kadar yazlığı var? Neden? Ve diyorlar ki bunlar halkın arabası, halkın sarayı, halkın bilmem nesi. E o zaman şu arabalardan bir tanesi biz garibanlara versin de biz de bir tur atalım. Madem bizim paramızla alınıyor zaten. Öyle değil mi? Benim hakkım, bana sormadan böyle bir tasarrufta bulunuyor Sayın Cumhurbaşkanı. Ödenek var kendisine ait, gizli ödenek. Bu ödeneğin ne kadar olduğunu da bilen biliyordur muhtemelen ama ben bilmiyorum. Belki de bir yerlerde yazıyordur ama bir de gizli ödeneği var bunların. Cumhurbaşkanlığı bütçesi. Bir açık bütçe var, bir de gizli bütçe var. Gizliyorlar. Halkın parasını halktan gizliyorlar. Ve insanlara diyorlar ki 2023'teki seçimlerde tekrar Cumhur İttifakı Cumhurbaşkanlığını kazansın diyorlar. Kazansın. Peki bu halk gerçekten bu defa Sayın Erdoğan'ı destekleyecek mi? Çok enteresan bir haber daha düştü bugün kamuoyuna. Sosyal medyada tartışılmaya başlandı. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak için bir para veriliyormuş. Galiba 250 bin dolarmış bu rakam ve 400 bin dolara çıkmış. Bakın, yurt dışından biri gelecek, ben Türk vatandaşı olmak istiyorum diyecek, bastıracak 400 bin doları ve rahat rahat, gönül rahatlığıyla Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olacak. Mesela Amerikan vatandaşı olmak için bildiğim kadarıyla 1 milyonla 800 bin dolar arasında bir yatırım yapmanız gerekiyor Amerika'ya. O yatırımı yaptığınız zaman size hemen şak diye Amerikan vatandaşlığını veriyorlar. Bizde 400 bin lira. Tabii her ülkenin değişiyor. Mesela Türkiye'de de aslında şimdi 400 ile 500 bin dolar arasında deniyordu ama daha önceden 250 bin dolardı. Ama bir de beleşe vatandaşlık alanlar var. Kim onlar? İşte Suriyeliler. Suriyeliler beleşe vatandaşlık alıyorlar. Sonuç ne mi oluyor? İşte bakın arkadaşlar, sonuç işte böyle oluyor. Beleşe vatandaşlık verdiğiniz zaman gelip sizin başınıza sorulacak soru ne biliyor musunuz arkadaşlar? Oradaki polis memuru ne iş yapar? Kimin polisidir o? Neden sormuyor kardeşim sen ne diyorsun? Kimsin sen diye sormuyor. Suriyeli vatandaş gelmiş. Bakın şu görüntü var ya, gerçek anlamda mazlum Suriyelileri de kötü durumda gösteriyorlar. Gerçek anlamda mazlum Suriyeli vatandaşlar var. Savaştan kaçmış, gerçekten buraya sığınmış insanlar ve bu soysuz yüzünden, ne diyeyim ben buna, bu soysuz yüzünden o gariban Suriyeliler de arada kaynayıp gidiyorlar. Onlar da maalesef kötü görünüyor. Ne kadar büyük bir kötülük ettiğinin farkında değil ve biri çıksa bu adamın dükkanına, tabii karakola götürülmüş kendisi, ne oldu sonrası bilmiyoruz. Muhtemelen serbest bıraktılar. Kendini de hedef gösteriyor. Bütün Suriyelileri hedef gösteriyor. Peki polis ne yapıyor? Polis seyrediyor, karakola götürüyor. Sonrasında da serbest bırakıyor. Neyse arkadaşlar, bu akşamlık, bugünlük benden bu kadar. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.